Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu aracınızın motor soğutma suyunu fazla koyarsanız ne olur? Motor soğutma suyu seviyesi ne olmalıdır? Bu su araca fazla konulduğunda nasıl bir etki olmaktadır? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak aracınızın motor soğutma suyu ne kadar olmalıdır ondan bahsedelim. Arkadaşlar her genleşme kabında motor soğutma suyunun, yani aracın antifrizi artık ya da normal su ya da saf su ne kullanıyorsanız artık bunun belli bir olması gereken maksimum seviye vardır ve bu aracın üzerinde işaretlenmiştir. Şöyle bakın. Yan tarafında bakın hemen şu çizgi. Şu an aracım tam düz durmadığı için fazla gibi görünse de ben buna dikkat ederim. Genelde bu çizginin az bir şey üstünde olur. Ama üstünde de olmasına gerek yoktur. Aslında maksimum çizgidir bu. Bu çizginin üstünde olmaması gerekmektedir. Eğer ki bu çizginin üstünde olursa bazı sonuçları olmaktadır. Şimdi onlardan da bahsedeceğim ama dediğim gibi dikkat etmeniz ki bu çizginin az bir şey üstünde olsun ya da tam çizgide olsun yeterli olacaktır. Dediğim gibi o çizgiye dikkat ederseniz aracınızın motor soğutma suyu ile ilgili, yani fazla ya da eksik olması ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi gelelim motor soğutma suyunu fazla koyarsanız ne olur? Arkadaşlar bu araçların bazılarında bu suyu fazla koyulduğunda atılabilmesi için tahliye hortumları yer almaktadır. Lakin bazı araçlarda, yani araçların hatta birçoğunda bu tahliye hortumu olmaz. Siz motor suyunu fazla koyduğunuzda bu kapağın kenarlarından bunu atmaya çalışır. Bu atmaya çalışırken de bu kapağı bozar ya da kapağı eğer ki düzgün değilse, yani tam artık biraz deforme olduysa kapağı buradan patlatır ve suyu buradan atar. Yani kapağı tamamen atabilir buradan. Ya da kapağı zamanla bozar ve kapak bozulduğunda da yine az önce bahsettiğim kapağın buradan atması olup aracın hararet yapması, buraları su basması gibi durumlar yaşanabilmektedir. Bu sebeple aracınızda bu az önce bahsettiğim maksimum çizginin üstüne suyu çıkmamaya çalışın. Eğer ki suyu o çizginin üstüne, yani çok azdan bir şey olmaz ama ağzına kadar burayı doldurduysanız bir şırınga yardımıyla bunun içindeki fazla suyu çekin. Çünkü dediğim, az önce bahsettiğim gibi bu fazla su aracın bu radyatör kapağına zarar verir. Bu kapağa da zarar vermesi aracınızın hava yapmasına sebebiyet verir. Ve buralar dediğim gibi su basabilir. Bu basan su elektrik tesisatına gelip aracınızda herhangi bir elektrik sorunlarına yol açabilir. Bu sebeple buna fazla su koymamaya çalışın. Bu fazla su olsun bir şey olmaz, olduğu kadar kullansın gibi durumlar arabada geçerli değil. Fazla su zarar vermektedir. Herhangi bir yararı yoktur. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.